Herkese getirdiği zaman
Burada neler yerleştirdik, bu kutuları atın diye onlara şey yapmaya çalışıyoruz. Ortahisar Belediyesi ile 50 eczanemize atık ilaç toplama kutusu yerleştirdik. Bu QR kodun içerisinde de hangi mahallede hangi eczanede olduğunu yerleştirdik. Size en yakın eczaneye gidip atık ilaçlarınızı oraya teslim edebilirsiniz. Rica ederim.
Değerli Trabzonlular, sevgili Ortahisarlılar, öncelikle hepinizi Belediye Başkanımız Ahmet Kaya adına saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Birkaç gün önce bir video izledim. Daha doğrusu bir harita gördüm. Son 100 yılda dünyadaki sıcaklık değişimiyle ilgili bir haritaydı. Baktığımızda son 10 yıl sıcaklıkların dünyamızda birkaç derece arttığını gördük. Yani küresel ısınmanın etkileriyle dünyamızda sıcaklıklar artıyor, iklim değişiyor. Bunların olma nedeni bizler, yani insanlardan kaynaklı. İnsanlar dünyayı tarumar ediyor. Doğayı yok ediyor, denizleri yok ediyor, ormanları yok ediyor, çevreyi, ırmakları, her şeyi yok ediyor. Her tarafı betonlaştırıyoruz. Fabrikalar gaz yayıyorlar. İnsanlar çöplerini atıyorlar. Bütün kanalizasyon suları denizlere akıyor. Dünya her geçen gün bir değişim, dönüşüm içerisinde. Ve bunun sonucu olarak da iklimlerimiz değişiyor. Dünya değişiyor ve dönüşüyor. Bu bağlamda bu yeni düzene, yeni sisteme ayak uydurmamız gerekli. Artık insanlar aç kalabilir. İnsanlar doğadan yoksun kalabilir. Baktığımızda artık yapay zeka başladı. Yapay zekanın sonucunda birçok insan işsiz kalacak. İşsiz kalınca dünyada savaşlar başlayacak. O yüzden elimizdeki materyalleri çok doğru kullanmalıyız. Belediye Başkanımız Ahmet Kaya'nın öncülüğünde ve Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileri beraberliğinde bir projemiz var. Atık ilaçları bertaraf etme, dönüştürme projesi. Bu ilaçlar zamanı geçtiğinde, atık hale geldiğinde hem denizlerimize zarar veriyor, hem toprağımıza zarar veriyor, hem havamıza zarar veriyor, her şeye zarar veriyor. O nedenle bu ilaçları toplayıp dönüştürmemiz gerekli. Bu bağlamda tıp fakültesi öğrencilerimiz çok güzel bir çalışma yapmışlar, çok güzel organize olmuşlar. Bize de onlara destek olmak düştü. Sıfır Atık ve İklim Değişikliği Müdürlüğümüz bu konuda çok hassasiyet gösterdi, büyük emek harcadı. Bu ilaçları biz topladığımızda ne yapacağız? Birçok eczanelerimiz ve sağlık merkezlerimiz var. İlaçları eczanelerimize vereceğiz, sağlık merkezlerimize vereceğiz ya da bizim belediyemize getireceksiniz. Bizim atık merkezimiz var. Orada toplayacağız sizlerden ve bunları yok edeceğiz. Doğayı kirletmelerini engelleyeceğiz. Burada emek harcayan tıp öğrencilerimize, Sıfır Atık İklim Değişikliği Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Belediye Başkanımız Ahmet Kaya adına tekrar selamlıyorum ve ilk ilacı atarak projeyi başlatıyorum.